Dostlar merhaba. Gerçekten terleten bir ikiliyle sizlerle birlikte olacağım. Somutlama ve soyutlama. Hele mantığı oturmayınca bu konular asla anlaşılmıyor ve sürekli birbirine karışıyor. Haydi notlarımız gelsin ve dersimize başlayalım. Değerli dostlar, somutlama ve soyutlama konusu çok karıştırılan bir konu. Bu konunun P D F dosyasını bu videonun açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradaki linkten ücretsiz bir şekilde tabletinize, bilgisayarınıza indirip P D F notları üzerinden de tekrarlarınızı yapabilirsiniz. Haydi başlayalım. Şimdi öncelikle somut anlam, soyut anlam, şunu bir çözelim değil mi? altıncı sınıftan beri görüyoruz aslında. Duyu organlarımızla, yani görmek, duymak, dokunmak, tatmak, koklamak, duyu organlarımızla algılayabildiğimiz kavramları karşılayan sözcükler somut anlamlı sözcüklerdir. Unutmayalım. Örneğin toprak, bulut, ışık, rüzgar, köpük, ışık tekrar yazmışız. Çocuk, cızırtı, yeşermek gibi. Duyu organlarından herhangi biri çalışıyorsa somut anlamdır. Hocam görüyoruz ama dokunamıyoruz. Olsun. Görüyorsan yeterli. Dokunuyoruz ama duyamıyoruz. Dokunuyorsan yeterli. Yani duyu organlarının biri çalışıyorsa o somut anlamlıdır diyeceğiz. Peki soyut nedir hocam? Bak şuradaki Y'den hatırla. Yok. Beş duyu organının hiçbiri yok. Varlığını biliyoruz ancak duyu organlarımızla kavrayamıyoruz. Sevgi, umut, hayal, barış, sıkıntı, evlilik, çocukluk, özlemek gibi. Bunları koklama, tatma, duyma gibi herhangi bir duyu organımızla algılamamız mümkün değildir. E sanıyorum buraya kadar anlaştık değil mi? Somut anlam, soyut anlam. Bizim mevzumuz ne? Somutlama, soyutlama. Şimdi değerli dostlar bakın. Bir sözcüğün cümlede somut veya soyut anlamda kullanılması farklı bir olaydır. Cümlede somutlama, soyutlama yapılması bambaşka bir olaydır. Bunları birbirine karıştırmayın lütfen. İşte karıştırdığınız nokta da bu. Yani kelimeyi düşünüyorsunuz, diyorsunuz ya bu kelime normalde somut. Ama bu cümlede sanki soyut anlamda kullanılmış. O zaman burada soyutlama var gibi bir taktik geliştiriyorsunuz. Yanlış, yanlış. Somutlama, soyutlama olayı nedir bak? Somutlama dediğimiz şey değerli dostlar, soyut bir kavramı somut kelimelerle anlatıp canlandırıyorsan, görünür hale getiriyorsan, dokunulabilir, işitilebilir, tadılabilir hale getiriyorsan buna somutlama denir. Ya da tam tersi, somut kavramları soyut sözcüklerle anlatıp onu görünmez, dokunulmaz, tadılmaz, işitilmez hale getiriyorsan, yani duyu organlarıyla algılanamaz hale getiriyorsan buna da soyutlama denir. Şimdi somutlamada amaç olayı daha anlaşılır hale getirmektir. Unutma, amacımız bir şeyi daha anlaşılır, daha görülür, daha böyle net hale getirmektir. Soyutlamada ise durumu daha edebi bir duruma getirmektir. Tamam? Bunu unutma.
Bununla birlikte değerli dostlarım, somutlama evet sınavlarda karşımıza çıkar. Cümlede anlamda gelir, paragrafta gelir, paragrafta anlatım tekniklerinde çıkar. Ancak soyutlama, yani soru olarak soru kökünde soyutlamayı şimdiye kadar ben hiç görmedim. Ha, testlerde, denemelerde, kitaplarda evet geliyor ama soyutlama yani ben zannetmiyorum gerçek sınavda gelsin. Fakat somutlama gelir hocam. Somutlama önemli. Bak sana bir de tüyo vereyim. Bir cümlede hocam deyim görüyorsan, baban evde sinirden küplere bindi. Bak küplere bindi. Deyim var. Bir cümlede deyim varsa yaz bunu bir kenara. Orada yüzde yüz somutlama vardır. Çünkü deyimlerin kullanım amacı zaten olayı somutlamak, somut hale getirmek, daha anlaşılır hale getirmek içindir. Deyimlerin kullanım amacı budur zaten. Tamam, bunu unutma. Şimdi gelin bak adım adım gidelim. Acele etmeyin lütfen. Acele etmeyin. Şimdi köprü sözcüğünü temel anlamıyla düşünelim. Köprü sözcüğü temel anlamıyla somut bir kelimedir. Fakat bağlamda değerlendireceğiz değil mi? Bir sözcük somut mu soyut mu? E gelin bakalım. Aramızdaki köprü giderek zayıflıyor. E şimdi buradaki köprü sözcüğüne somut anlamdır diyebilir misin? Hayır. Bu cümledeki kullanımıyla hocam burada ilişkiyi kastediyor. Burada bu sözcük soyut anlamlıdır dersin. Somut demezsin. Tek başına verseydi sana kelimeyi evet somut bir sözcüktür. Ama o L G S'de kaldı hocam. Yani artık bağlam içinde değerlendireceğiz kelimeleri. E aramızdaki köprü giderek zayıflıyor derken bu bildiğimiz köprü değil. Ha, ilişkiyi falan kastediyor. Evet sözcük burada soyut anlamdır. Bak soyutlama yapılmıştır demiyorum ha. Aman aman. Ona birazdan geleceğiz. Bu sözcük ne anlamdadır diye soruyorum size. Bakacaksın. Ha evet bu sözcük normalde somut ama burada soyut anlamlı. Evet. Görüşmelerden sonra iki ülke arasında sonunda buzlar eridi. Şimdi buz, erimek bunlar normalde somuttur. Peki bu cümleye baktığınızda görüşmelerden sonra iki ülke arasında sonunda buzlar eridi. Gerçekten de buzlar mı eriyor burada? Hayır. Buz ve erimek, dikkat edin burada soyut anlamda kullanılmış. Çünkü ortada ne buz var ne erimek var, değil mi? Devam edelim. Düşük maaşla evde üç can besliyor. Şimdi can sözcüğü normalde soyut bir kelimedir, değil mi? Temel anlamıyla düşündüğümüzde soyut bir kelimedir. Ama düşük maaşla evde üç can besliyor. Hocam burada insanları kastediyor. O zaman bu sözcük bu bağlamda yani bu cümlede somut anlamdır. Yani somut olarak kullanılmıştır. Anlamı nedir diye sorarsak somuttur deriz. Her sabah bir melek bırakırım okuluna derken işte çocuğunu, kızını, oğlunu artık kimse bir insanı kastediyor. Melek normalde soyuttur evet ama dikkat edin burada bir insanı kastettiği için somut anlamda kullanılmıştır diyeceğiz. Yani bir sözcüğün somut mu soyut mu olduğunu cümledeki kullanımına göre belirleriz. Ama köprü sözcüğünü bize yekten verse, tek başına verse somut. Buzların erimesi tek başına düşünsem somut.
Can tek başına verse soyut. Melek tek başına verse soyut. Ama ne yaptık? Bağlamda değerlendirdik. Hocam bağlama göre köprü burada soyut, buzların erimesi soyut, can somut, melek somut. Tekrar söylüyorum. Bunun adı somutlama, soyutlama değildir. Kelimenin kendi anlamına odaklanmaktır. Somut mu soyut mu olduğunu belirleme işidir bu. Tamam? Belirleme işidir. Belirledik sadece. Şimdi gelelim mi somutlama soyutlama olayına? Haydi bakalım. Bak şimdi hocam. Ne demiştik? Soyut durumları somut kelimelerle anlatırsam, onu görünür hale getirirsem bir şeyi somutluyorum demektir. Bak aramızdaki ilişki, ilişki giderek zayıflıyor demedim de ilişki kelimesini köprü kelimesiyle anlattım. Köprü kelimesiyle. O zaman ilişki kelimesini köprü kelimesiyle görünür, üzerinde yürünür, beş duyu organıyla algılanır hale getirmiş olmadık mı? Ha, biz burada bir somutlama yaptık. Ama dikkat edin, somutladığımız kelime köprü değil. Köprü zaten somut. Köprü kelimesi ilişki sözcüğünü somutladı. E dolayısıyla bu cümlede somutlama yapıldı. Neyi somutladık hocam? Çok dikkat, bak köprüyü değil. Neyi somutladık? İlişkiyi somutladık. İlişkiyi köprü kelimesiyle somutladık. Peki devam. Görüşmelerden sonra iki ülke arasında sonunda buzlar eridi. Yani hocam aslında sorunlar, sorunlar çözüldü diyelim ya da sorunlar giderildi diyelim. Tamam. Bak ben bu soyut ifadeyi buzların erimesiyle görünür hale getiriyorum. Yani sorunların giderilmesini buzlar eridi diyerek somut hale getirdim. O zaman şu iki cümlede somutlama vardır. Tabii burada bazı e, öğrencilerim şunu söylüyor. Diyor ki e hocam o zaman normalde somut olup bir cümlede soyut olarak kullanıyorsa kelime orada somutlama vardır diyebilir miyiz? Deriz. Deriz tabii ki. Ama bu tekerleme gibi unutabilirsiniz, karıştırabilirsiniz. Ulan neydi falan filan. Mantığını öğren hocam. Soyut bir durumu bak ilişki, ilişki, soyut. Somut bir kelimeyle anlatıyorum. Köprü. Ha, somutladım. Neyi? İlişkiyi somutladım. Soyut bir durum, sorunların giderilmesi. Bunu buzların erimesiyle anlatıyorum. Yani somut sözcüklerle anlatıyorum. Somutlama. Mantığını öğren. Somutlama. Soyut olan bir şeyi somutlayıyor, somutluyoruz. Tamam. Devam edelim. Düşük maaşla evde üç can besliyor. Bak üç insan, insan.
İnsan sözcüğünün yerine can sözcüğünü koydum. E insan sözcüğü somuttu. Ben bu somut sözcük yerine soyut bir kelime koydum. O zaman insan kelimesini can sözcüğüyle ne yapmış olduk? Soyutlamış olduk. Her sabah işte kızımı, oğlumu, çocuğumu, çocuk diyelim, bırakırım okuluna. Yani somut bir ifadenin yerine melek sözcüğünü koydum. Dolayısıyla çocuğu melekle ne yapmış olduk? Soyutlamış olduk. O zaman bu cümlelerde soyutlama söz konusudur. Tamam? Umarım mantık anlaşıldı. Bak, somutlama soyutlama konusunda neyi neyle anlattığına bakmalısın. Soyut bir durumu somut kelimelerle anlatıyorsam somutlama. Somut bir durumu soyut kelimelerle anlatıyorsam soyutlama. Tamam? Somutlama, soyutlama olayı budur. Yoksa kelimenin kendi anlamına bakmak onu cümle içinde değerlendirmekle ilgilidir. Yani köprü kelimesi ha, hocam tek başına normalde somut ama bu cümlede soyut anlamda kullanılmış. Bu kelimenin anlamını belirleme işidir. Somutlama, soyutlama olayı bu değildir. Neyi neyle anlatıyorsundur, tamam? Bak gel bir tane de soru çözelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde somutlama ya da soyutlama söz konusu değildir? Özlemin içimde kor ateş yaktıkça yakar. Şimdi hocam bir ısı hissettin mi? Değil mi? Bak, özlemin içimde kor ateş. Yani çok üzülüyorum, çok kahroluyorum demiyor da üzülmek, kahrolmak. Bak bunlar hep soyut ifadeler. Bunu kor ateş, yaktıkça yakar diyerek görünür hale getirdi. His dokununca elin yandı falan. Tamam. Bak olayı ne yaptı hocam burada? Somutladı. Görünür hale getirdi. Somutlama. Yani şöyle baksak mesela yakmak kelimesi, yanmak kelimesi somut mudur, soyut mudur desem e, elbette somut dersiniz değil mi? Hocam elimizi dokunduk mu cıs yanar. Yani dokunarak algıladığımız bir şey. Peki yanmak kelimesi bu cümlede somut mudur? Hayır, bu cümlede soyuttur. Bak bu başka bir şey. Yani kelimenin anlamını belirlemek başka bir şey. Somutlama mı soyutlama mı yapılmış? Ha, ben burada özlemin, özlem duygusunun kötülüğünü böyle yakmak, ateş bu sözcüklerle anlattım. Olayı görünür hale getirdim. Yani somutladım. Evet, burada bir somutlama var. Ben size ölmeyi emrediyorum diyen bir cesaretti haykıran. Şimdi haykıran kimdi orada? Paşamız Mustafa Kemal Atatürk. Yani bir insandan bahsediyoruz. İnsan sözcüğünün yerine bak dikkat et. Ben size ölmeyi emrediyorum diyen bir cesaretti haykıran. İnsan sözcüğünün yerine cesaret sözcüğünü koydum. E o zaman insanı cesaret sözcüğüyle ne yapmış oldum? Soyutlamış oldum. Burada bir soyutlama yapıldı. Devam edelim. Umutlarım kanatlarını açıp geleceğe doğru uçtu. Şimdi umutlarım yok oldu, bitti, tükendi desem bunlar hep soyut ifadelerdir. Ama bak dikkat et, bunu görünür hale getiriyorum. Kanatlarını açıp geleceğe doğru uçtu. Kanatlarını açmak. Canlandı zihnimde bak bir şeyler. Olayı somutladım. Dolayısıyla burada bir somutlama var. Çocuklar kırmızı topla bahçede oynuyor.
Burada bir şey yok. Korku toplumumuzda karanlık bir gölge, herkesi etkiliyor. Şimdi korku toplumumuzda karanlık bir gölge. Canlandı mı zihninde böyle karanlık bir gölgelik alan? Evet. O zaman korkunun yarattığı o durumu, o durum soyuttur. Gölge sözcüğüyle somutladım hocam. Somut hale getirdim. Evet, burada da somutlama vardır. Şunu söyleyebilirsin. Hocam o zaman bir yerde somutlama, soyutlama varsa mecaz vardır. Elbette canım. Mecaz yöntemlerinden biridir bu. Yani nasıl ki deyim aktarması diyoruz biz bunlara aynı zamanda. Evet, bir mecazlaşma var değil mi? Çocuklar kırmızı topla bahçede oynuyor. Evet, cevabımız D seçeneği olacak. Burada ne somutlama var hocam ne de soyutlama var. Cevabımız D seçeneği. Umarım bu terleten ikiliyi çözdük artık. İlelebet çözdük. Yani çünkü mantığı oturmayınca bir türlü de oturmuyor. Öğrenciler yanlış anlıyor mevzuyu. Yani kelime diyor ki somut ama bu cümlede soyut. Ha, soyutlama. O değil mevzu. Neyi neyle anlattığın. Tamam. Somutlama, soyutlama, neyi neyle anlatıyorsun. Bunu unutma. Tamam. Diğer türlüsü kelimenin işte anlamına bakarsın. Hocam anlamı cümlede neyi? Somut mu soyut mu? O kelimenin anlamını belirlemektir. O ayrı mesele. Evet. Teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz ve dahi yorum, paylaşım, beğeni, her türlü desteğiniz için sağ olun, var olun. En güzel üniversiteler sizlerin olsun. Gözlerinizden öperim. Hoşça kalın.